Ama Murat'a bir kulak verelim. Murat Türker Trabzonspor'u bize bir toparlayacak ve Trabzonspor'la ilgili gelişmeleri, o kafamızdaki soru işaretlerini belki de giderebilecek cümleler söyleyecek. Murat merhaba, iyi akşamlar, kolay gelsin. Birçok konu başlığı var tabii ki her takımda olduğu gibi Trabzonspor'da da. Neler anlatırsın bize?
İyi yayınlar diliyorum, iyi akşamlar. Tabii ki Trabzon'da aslında en büyük soru işaretlerinden biri de Ekuban'ın akıbetiydi.
Evet.
Ne olacaktı Ekuban? Çünkü takıma katılmıştı, kampa katılmıştı. İki kere uzatılan bir izni vardı. Antrenmanlara geç başladı, takımla çalışmalara geç başladı ama aslında bir ayağı hep dışarıdaydı Ekuban'ın. İstanbul'daki çalışmalarda da aslında İstanbul'daki hazırlık maçlarında da takım kadrosuna alınmadı Abdullah Avcı tarafından. 4 hazırlık maçında da ki ilk ikisini kaçırdı zaten, İstanbul'da değildi ama sonrasında da takım kadrosuna alınmamıştı Ekuban ve hocanın kesinlikle düşünmediği isimlerden biriydi. O da bunun farkındaydı, o da bunun bilincindeydi ve iki kez izni uzatıldı. Sonrasında kampa katıldıktan sonra neler yapılacağı da merak konusuydu. Bozmadı disiplini, devam etti çalışmaları ama Ekuban'ın yeni sezonda Trabzon'da düşünülmediğini aslında zaten biliyorduk. Genoa ile görüşmeler vardı. İtalya'da kalmasının sebeplerinden bir tanesi de aslında o transfer görüşmeleriydi ve bugün de aslında o sorular kısmen cevabını buldu. Çünkü öğlen saatlerinde Trabzonspor tarafından kamuoyu aydınlatma platformuna bir bildiri geçildi ve o bildiride profesyonel futbolcumuz Caleb Ensar Ekuban'ın İtalya'nın Genoa kulübüne transferi konusunda görüşmelere başlanmıştır dendi ve artık bu görüşme resmiyet kazandı. Bonservis ücreti aslında beklenenden düşük, yaklaşık 1 milyon euro civarında ama oyuncunun da futbol hayatına İtalya'da devam etmek istemesi ve bu görüşmeleri artık sürdürmesi Trabzonspor'la da olan ilişkilerini koparması anlamında biz bu duyuruyu bekliyorduk ve o duyuru geldi ve futbolcu da transfer görüşmelerini birebir devam ettirmek için İtalya'ya gitti, takım kampından ayrıldı ki Bordo Mavili ekibin Molde maçı kadrosuna aldığı isimlerden biriydi aslında. Ekuban ismi verilmişti UEFA'ya Molde maçı kadrosunda ama tabii ki oynayıp oynamayacağı soru işaretiydi ve aslında bütün o sorular cevabını bugün buldu diyebiliriz. 2009 yılında Leeds United'dan gelmişti ve gerçekten kiralık olarak gelmişti. Performansıyla çok beğenilmişti ve sonrasında kendisiyle sözleşme imzalanmıştı ve takımın oyuncusu olmuştu ama geçtiğimiz sezonki performansı biraz aslında kendi adına bir hayal kırıklığı yarattı ve bu sene Abdullah Avcı oyuncunun da biraz aklının İtalya'da olmasından dolayı ve kadrosunu 6 transferle güçlendirdi Trabzonspor. O bölümde gerçekten alternatifler çok olduğu için Ekuban'ın da aslında yolunu açtı ve biraz da öncelik sağladı. Akşam saatlerinde, daha doğrusu günün ilerleyen saatlerinde Ekuban'la ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir ve aslında kamuoyu aydınlatma platformuna transferin son durumu bildirilebilir. Biz de şu anda o gelişmeleri takip ediyoruz ve bekliyoruz. Ama Ekuban Genova yolcusu, hatta Genova'da yani İtalya'da ve görüşmeleri sürdürüyor. Şu anda da görüşmelerin sonuna gelindi diyebilirim.
Ekuban evet önemli bir soru işaretiydi. Şimdi oraya bir cevap buldu Trabzonspor. Yetenekli ve geçen sezon yani Bordo Mavili takımın formasını giydiği dönemde de hakikaten iyi işler yaptığını biliyoruz. En azından bu soru işaretinden kurtuldu ve biraz daha tabii ki orada kafalar rahatladı Murat ama işin bir de diğer tarafı var. Transferle ilgili olan hareketlilik bölümü. Trabzonspor'da bu hareketlilik devam edecek mi? Trabzonspor'da o beklentilerle ilgili nasıl gelişmeler var? Kulağına gelen herhangi cümleler var mı? Bize o konuda neler aktarırsın?
Aslında Dovbyk transferinde ciddi anlamda eğiliyor Trabzonspor ama az önce siz de bahsettiniz ve Avrupa'da transferin 31 Ağustos'ta bitmesinin ardından bir haftalık bir süreç var Türkiye'de ve geçtiğimiz hafta aslında Ahmet Ağaoğlu'yla Ankara'da yaptığımız Mali Genel Kurulu ardından yaptığımız röportajda kendisine bu soruyu yöneltmiştim. Bana kısaca üstü kapalı, biz biraz da o dönemi bekliyoruz. Şöyle biraz, çünkü Ağustos sonuna kadar daha vaktimiz var. Forvet için acele etmeyeceğiz. Şu anda önceliğimiz Molde maçı ve ona hazırlanıyoruz. Elimizde Djaniny gibi, Koita gibi ve hücum hattında gerçekten ön bölgede, 3. bölgede çok önemli isimler var. Ama bunu aceleye getirip biraz da belki de fiyatın düşmesini bekleyeceğiz şeklinde bir açıklaması vardı. Dovbyk için görüşmeler hala devam ediyor. Dnipro kulübünden 6 milyon dolarlık bir istek var ve bu rakamı fazla buldu Trabzonsporlu yöneticiler. Bu rakamı biraz daha düşürmeye çalışıyorlar. Willian Jose ismi geçmişti Real Sociedad'da. O da yine 6 milyon euro bareminde bir isim. Trabzonspor kulübü de yönetimi de şu anda bu transferler için bu kadar rakam ayıramayacağız şeklinde bir geri dönüş yapmıştı ama görüşmeler hala devam ediyor. Muhtemelen lig başladıktan sonra bile bu gelişmeler sürecek ve sonrasında da artık transfer döneminin sonuna kadar mutlaka bir, en az bir, belki de iki santrafor, iki hedef santrafor transferi gerçekleşecektir Trabzonspor'da.
Murat, farklı bir yerden bakalım. Birkaç cümlede bu konuyla ilgili senden bir yorum alalım. Şimdi biz her zaman konuşuyoruz. Trabzonspor transfere çok daha önce başlayan ve görünen o ki sezon içerisinde, geçtiğimiz sezon içerisinde bunun hazırlıklarını yapan bir takım. Neredeyse takımın transfer anlamında %70'ini %80'ini çok çabuk yaptılar ve bir anda kampa girdiler. Abdullah Avcı'yla geçen sezondan gelen bir birliktelik var. Şimdi baktığın zaman hakikaten bu Trabzonspor'a yansıyor mu bu birliktelik, bu işi çabuk tutmak, transferlerin bir an önce yapılmış olması takımda farklı bir hava gösteriyor mu? Nasıl yorumlarsın orayı?
Şimdi takım havasına baktığımızda İstanbul'daki kamp sürecini yakından takip etme fırsatı bulduk. Abdullah Avcı ile de birebir görüşme fırsatını da yakaladım ve o da geçtiğimiz sezonun aslında bir kimya uyuşması, bu sezonun da kimya uyuşmasının sezona yansımasını izleyeceksiniz şeklinde bir açıklaması vardı. Yeni gelen isimler var ama gerçekten çok ihtiyaç duyulan bölgelere ve geniş bir yelpazeyle düşünülen bir transfer politikası vardı. Marek Hamšík gibi çok önemli bir isim takıma katıldı. Sağ kanatta Serkan'ın performansı zaman zaman tartışılıyordu, konuşuluyordu. Hatta geçtiğimiz sezon birçok maçta Serkan kadroya dahi alınmamıştı ama o da çok çalıştı. Formasını geri kazandı ama bu sene Bruno Peres geldi. İsmail Köybaşı transferi kanat bekleri açısından gerçekten artık oralarda biraz kafa rahat. Uğurcan Çakır takımda kalacak. Vitor Hugo Edgar ikilisi tandem oturdu ve Şimdi orta sahaya bakıyoruz, 3. bölgeye bakıyoruz ve bu alanda artık Dorukhan'ın da gelmesiyle birlikte geçtiğimiz sezon Abdullah Avcı'nın en büyük sıkıntısı şuydu. Kulübeye baktığı zaman oyunu etki edecek ismi görmekte zorlanıyordu ama bu sene o zorluğu yaşamayacak en azından. Elinde as bir 11 var, evet as bir kadro var ama bu sene Trabzonspor'un yaratacağı farklardan biri kenardan gelecek oyuncuların da vereceği katkı ve takım kimyası olarak, takım uyumu olarak antrenmanlarda da takip ettiğimiz kadarıyla ve oyuncularla yaptığımız röportajlarla da basına yaptığı açıklamalarla da bu uyumu fazlasıyla görebiliyoruz. Ve onlar taraftardan şunu bekliyorlar: bize destek olun, bize destek verin ve sadece izleyin. Çünkü o şampiyonluk bu sene gelecek şeklinde yine bir beklenti var oyunculardan ve bunun için de gerçekten çok hırs kazandılar. Molde maçı aslında ilk ciddi prova olması açısından da çok ciddi bir önem taşıyor ve Molde maçına da gerçekten çok hırslı bir şekilde hazırlanıyor Bordo Mavililer.
Raşit, var mı herhangi bir sorun?
Yok benim.
Murat, çok teşekkürler. Kolay gelsin. İyi akşamlar, iyi geceler. Evet, Molde maçını da konuşacağız. Şimdi Trabzonspor'la devam edeceğiz ama havada kalmasın cümle. Medipol Başakşehir ve Hatayspor'la ilgili birer cümle daha alayım senden.
Yani 14 transferle tabii hocanın işi zor, Ömer Hoca'nın. Ben Başakşehir'in de Aykut Kocaman'la geçen sezon hani evet bir yalpaladı diyelim. Zor bir sezon geçirdi ama bu sezon aynı şekilde olacağını düşünmüyorum. Çok deneyimli bir hoca. Ben bu sene toparlayacağını düşünüyorum hocanın istediği takımı da. Ya tabii ki her hoca, her teknik direktör bir transfer istemiyorum diyen ya da aa süper bitti diyen bir teknik direktör, takımım tamam diyen bir teknik direktör yoktur herhalde ama ben hani daha hocanın aklına yatan, oynatmak istediği sisteme yatan bir Başakşehir kurduğunu düşünüyorum.
Yok.
Yani bu sene daha iyi geçirecektir. Biraz ben Hatay'dan şeyim. Hatay konusunda biraz işte yeni stat 14 bir de şimdi beklenti yükseldi.
Tereddüt.
Geçen sene hakikaten Hatay'la Karagümrük müthiş çıkış yaptı lige çıktıktan sonra. Şimdi tabii beklenti yükseldi doğal olarak. Çok kolay değil. Lig başlayacak. Yeni stat. 14 yeni futbolcuyla biraz Hatay'ın tabii lig başlayınca göreceğiz ama biraz Hatay konusunda benim tereddütüm var.
Yani önemli bir misyonu gerçekleştirdi geçen sezon.
Zor yani, çok kolay değil yani. Evet tabii.
Belki de kimsenin hiç hesabında olmayan bir başarıyı ortaya koydular, bir performansı ortaya koydular.
Evet.
Şimdi böyle bir şey yaptığınız zaman doğal olarak bir sonraki sene onun bir tık daha üzerinde kalmak zorundasınız ki hem bunun evet tesadüf olmadığını göstereceksiniz.
Hele Türkiye'de biliyorsun 3 maç 3'te kaybettin mi kimse geçen sene ne yaptığınıza bakmıyor yani.
Aynen öyle. Doğru. Medipol Başakşehir'in de bir cümle söyleyeyim, geçelim Trabzonspor'a. Bence şampiyonluğunun tesadüf olmadığını bu sezon göstermesi lazım.
Göstermesi gerekiyor.
Yani şampiyonluk sonrasında takımların ciddi düşüşler yaşadığını görüyoruz ama hani bu biraz enteresan oldu.
Ama
Bu farklı bir şey oldu.
evet ama sevgili Osman çok kolay değil tabii yani. Sonuçta 2014 yılında kurulmuş bir kulüp. Çok yeni bir kulüp. Tamam var ama taraftarı yok yani. Aslında bir camiası yok. Medyada hani çok yer almıyor. Çok kolay değil. Bir de hocanın kendi takımı değildi.
Şampiyonlar Ligi ile lig, yani bizim 100 yıllık kulüplerimiz, büyük kulüp dediklerimiz götüremiyor. Çok kolay değildi. Evet, geçen sene bir zorlandı, bocaladı. Ama ben hani bu sene öyle olacağını düşünmüyorum açıkçası Başakşehir için. Yani yukarılarda olacağını tahmin ediyorum.
Evet, Medipol Başakşehir Hatayspor bir hazırlık maçında karşı karşıya geldiler. 2-2 tamamlanan bir maçtı değerli izleyenler. Ömer Hoca'nın da maç sonrasında görüşlerini aldık. Biz Trabzonspor dönelim.
Şimdi Trabzon'a dönünce Ekuban zaten aslında Verona doğumlu, İtalyan aslında. Tabii Leeds'ten geldiği için, Gana milli takımı da olduğu için hani çok şey olmuyor ama aslında bir İtalyan oyuncu. 1 milyon 250 bin euroya aldı. Ben 2,5 diye çıktığı için hani 2,5 diye medyaya yansıdı. 1 milyon euroya satmış. Yani bu bence çok iyi. Hani bizim ülkemizde biliyorsunuz özellikle büyük takımlar futbolcuyu alır. 3-5 milyon euro verip ya da 10 milyon euro bedava gider topçu yani. Burada en azından bir 250 bin euro ne normal. Yani oyuncu da hizmet etmiş.
Şuraya küçük bir açıklama yapayım. Şimdi yanda 1, 2, 2, 1 yazıyor, birinci, ikinci.
Evet.
Onlar işte bu istatistiklerde geçen sezon evet takım içerisinde kaçıncı sırada olduğuna dair bilgiler.
Geçen sezonki evet. Gayet ilk üçte hepsinde. Hatta golde birinci, en çok gol atan, çok önemli tabii. En çok isabet şut çeken. Trabzon'da iz bıraktı ama iş yaptı. Ama şu oldu Osman.
Kesin.
Böyle bir geçen sezonun sonundan itibaren Ekuban'la böyle Trabzon bir bağ birdenbire koptu. Hani bu transfer falan mesela Gervinho falan geldi de oldu değil. Birden o bağ koptu. Ama normal oyuncu da işte İngiltere'de oynamış, Leeds'te oynamış. Sonra Trabzon'a geldi. Demek ki ülkesine dönmek istedi.
Onun kafasında bir şeyler kopunca takımla o kopma da gerçekleşti ben.
Demek ki evet o kopukluk gerçekleşti. Neticede Genoa'da hani İtalya'nın çok köklü kulüplerinden biri. Oyuncu da demek ki artık kendi ülkesinde futbol oynamayı istedi ve tercih etti.
Bir de şunu hatırlıyorum ben, kız arkadaşının İtalya'da olduğunu ve orada yaşamak istediğini.
Gibi mesela. Tabii bunlar da önemli hayat yani bir kere diyemez yani tabii.
Tabii yani şimdi buna kimse bir şey diyemez. Onu buraya getirtemiyorsanız sizin oraya gitmeniz lazım.
Tabii olabilir.
Yani olacak şey de buydu. Sonuç itibariyle ama Trabzonspor'un da takımda kalacak mı, kalmayacak mı, Ekuban'a göre mi oynayalım ya da Ekuban bu takımda olacak mı, olmayacak mı soru işareti en azından şimdi çizilmiş üzerinden.
Şimdi şu bir gerçek sevgili Osman, Sayın Başkan Ağaoğlu hani geldiğinden beri bu transfer işleri olsun yani. Düşünsene 11 milyon kiralık oyuncudan kar etti yani Sörloth'tan.
Evet.
Yani bu işleri Trabzonspor iyi yönetiliyor. Geçen sezon yani Başakşehir'e çok kıl payı bir şampiyonluk kaçırdı ama yani futbol bu, yapacak bir şey yok. Türkiye Kupası aldı, Süper Kupa aldı. Ben iyi yönetildiğini düşünüyorum. Ve bu senede şimdi bugün lig başlasa
En hazır takım mı diyeceksin?
Fenerbahçe ile birlikte kadrosu en azından en azından takım. Hani iyi oynar, kötü oynar. Buyurun.
Kadroyu da bakalım.
Sevgili izleyicilerimiz de görüyor. Ben bir santrafor ihtiyacı olduğunu düşünüyorum tabii. Ve muhtemelen benim yine hani fikrim Sörloth'u bekliyor.
Ya orada bir beklenti var ama Raşit bilmiyorum.
Trabzonspor. Ya olur olmaz ama bekliyor. Zaten yeterli bir kadrosu var.
Onu soracağım. Şimdi evet sen bir santrfora ihtiyacı var dedin ama hani oldu da hiçbir şey olmadı.
Var.
Yani şu takım iş yapmaz mı?
Kesinlikle yapar ama bir evet.
Djaniny, Koita, Nwakaeme, Bakasetas,
Flavio da büyük bir ihtimalle Giresunspor'a kiralanacak.
Giresun. Evet. Bu arada Abdülkadir Ömür'ü Murat'a sormadık ama onun sakatlığı 2-3 hafta takımdan ayrı kalacağına yönelik bir
Abdülkadir Ömür de Adana Demirspor'a olabilir. O bir süre orada oynamıştı. Hani orada bir kalabalık var tabii şu anda. Bence iyi bir kadrosu var. Hem de çok iyi bir kadrosu var. Tabii burada biz Nwakaeme ile gel...
Abdülkadir Ömür Adana Demirspor derken ben anlayamadım, pardon.
Abdülkadir Ömür, Abdülkadir Parmak, çok özür dilerim. Parmak daha önce Adana Demirspor'da oynamıştı.
Bir an doğru mu duydum?
Abdülkadir'leri karıştırdım, özür dilerim.
<laughs> Rica ederim.
Parmak şey olmuştu, oynamıştı. Tekrar kiralık olarak Adana Demirspor'a gidebilir diye zaten haberler çıktı.
Evet, evet.
Mantıklı da bir transfer. Hem Adana Demirspor için hem Trabzon'da bu kalabalıkta Dorukhan da geldikten sonra da Berat var. Yani bilmiyorum.
Ama yerli rotasyonu biliyorsun sürekli böyle o rezerv durması gereken bir durum şu şimdi 8 artı 3'ten sonra.
Ama evet ama orada Trondsen de oynuyor. Bir de şu var. Osman, onu söylemek istemedim belki ama bir böyle bir bağ da koptu Abdülkadir'le.
Geçen sezon evet ama şimdi son dönemde sanki orayı biraz toparladılar gibi haberler de vardı hani yumuşadı.
Geçen sezon, bu sezonda da evet ama biraz böyle bir şey var yani. Bir zedelenme var orada. Hani o yüzden de diyorum Trondsen'in de orada oynayabildiğini.
İpe düğüm atıldıktan sonra o düğüm her zaman eline gelir ya, bir soru işareti olur.
İyi yo yani sonuçta Trabzonspor'un çocuğu.
Onun gibi mi?
Trabzon'un altyapısında Trabzonlu ama hani sanki böyle bir şey oldu. Çıktığı için de söylüyorum yani medyaya bu yansıdı zaten.
Evet evet tabii. Tabii.
Adana Demirspor mevzusu. Yani iyi bir kadrosu var.
Ama her şeye rağmen şimdi bir yerli çıkartacaksınız, bir yerli sokacaksınız. Hani bunu da hesaba katarsanız
Bir de şimdi iyi bir kadrosu var derken tabii santrafor dedim ama stoper rotasyonunda da eksik var. Osman. Yani bir stoper ihtiyacı var.
yedekleme açısından.
Tabii yedekleme açısından. Yani Atakan çok genç. Hüseyin evet ama tamam. Tabii ki üst düzey Ümit Milli takımımızın oyuncusu. Zaten Edgar'la Vitor Hugo hakikaten ligin en iyi ikililerinden biri ama oraya bir ama tabii yani biraz önce yayının başında konuştuk. Yani hangi takım tam mutlaka bir yerden bir freniniz oluyor takım kurarken.
Evet.
Stoper rotasyonu da eksiklik olduğunu ben düşünüyorum. Ama yani şimdi Bruno Peres'i geçen sene sen Serie A anlatmışsındır yani. Neticede Serie A'da ilk 11 oynayan Roma'nın sağ beki.
Evet.
30 maç falan civarında top oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz.
O civarlarda, biraz aşağıda ama o civarlarda.
Şimdi Nwakaeme Gervinho'yu sağa atsa ikisi de yani hem skor da evet.
Yalnız Gervinho müthiş bir ritim tuttu biliyor musun? Yani Parma'nın son haftalarında tamamen böyle artık
Evet, takımı taşıdı. Evet, takımı taşıdı.
biraz takımdan uzak da bir görüntüsü vardı. Belki de hani ligden düştüğü için kendisine problem...
İyi bir performans gösterdi.
Son birkaç haftadan bahsediyorum. Yani belki sakatlanmayayım diye düşünmüş olabilir. Belki aklında transferle ilgili başka şeyler olabilir. Fakat geldikten sonra son hazırlık maçında ya müthiş 34 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz ama inanılmaz bir tempo yapıyor.
Ama zaten çok üst düzey bir oyuncu. Üst düzey kariyeri olan ve profesyonel ve Çin'e gitmesine rağmen hani bak Çin'den İtalya'ya dönmek de çok kolay değil.
Futbol IQ'su da çok yüksek yani. Değil.
Çin'den İtalya'ya döndü. Asıl tabii orada Marek Hamšík'in performansı yani çok profesyonel bir maç kaçırmayan bir oyuncu. Hani ben Demir gibi adam.
Demir gibi adam.
Yani nazar değdirmeyeyim tabii oyuncuya ama onun performansını da biraz merak ediyorum. Benim ama kişisel fikrim çok büyük katkı sağlayacağı yönünde. Hem Gervinho hem Marek Hamšík.
Takıma ısındıktan ve takımı sahiplendikten sonra, yani bu takım benim takımım. O hani vardır ya özel oyuncuların takımı yönlendirmesi, sahip olması.
Evet. Ama var
O duyguyu yaşadıktan sonra bence Trabzonspor inanılmaz bir seviyeye gelecek.
yani
Bu bir, çok özür dilerim. Bir de şunu söyleyeceğim. Atlamayalım diye söylüyorum. Yine hazırlık maçlarında ben Bakasetas'ın olağanüstü bir performans ortaya koyduğunu düşünüyorum. Özellikle duran toplarda bilmiyorum ama inanılmaz bir enerjisi var.
valla Osman
Yani istediği her yeri istediği şekilde topu atıyor ve birçok golü de zaten öyle elde ettiler. Bakasetas da sanki bu senenin en çok böyle sivrilen isimlerinden birisi olacak.
ligin en iyi
Topa yön veren oyuncusu yani.
oyuncularından biri. Geçen sezonda 13 gol attı. Yani bir şöyle söyleyelim. Fenerbahçe ve Galatasaray'da 13 gol atan oyuncu yoktu geçen sene.
Evet.
Valencia 12 mi attı? Yani işte yoktu yani. 13 gol atan oyuncu yoktu. Yani Bakasetas da bir santrafor değil ama forvet oyuncusu gibi oynuyor. Tabii hakikaten çok özel bir oyuncu. Alanyaspor da ülkemize getirdiği için 500 bin euro getirdi.
Evet.
Bir de para kazandı. Trabzonspor'u tebrik etmek lazım. Bence çok doğru bir iş yapmışlar.
Bir fırsat transferi. Tam zamanında yaptılar o işi.
Yani o pozisyonda ligde en fazla katkı sağlayan oyuncu oldu geçen sene.
Bence bu sene bambaşka bir şey yapacak.
Sanki da, tabii daha belki daha da iyi tabii şehre alışacak, takıma alıştı yarım sezondur.
Hakikaten bambaşka bir şey yapacak. Şimdi Gervinho'nun işini kolaylaştırdı. Çünkü kime top atacağını biliyor. Ön tarafta Gervinho var.
Evet. Evet.
Yanında Hamšík diye bir oyuncu var. Muhtemelen oradaki yükü alacak ve ona ciddi anlamda alan da açacak. Yani biraz daha topunu Nwakaeme'yi söylemeye gerek yok.
Nwakaeme'yi söylemeye gerek yok.
Biraz daha topunu bence çok etkili oynayacak. Yani o da yeteneklerini sanki daha da fazla yansıtacakmış gibi. Az önceki rakamları yakaladı mı izleyicilerimiz bilmiyorum ama yeni transferlerin sözleşme süreleri görüntüye yansıdı.
Evet. Tabii Dorukhan da neticede A milli takımımızın rotasyonunda olan bir oyuncu. A milli takım topçusu yani Dorukhan neticede. Mesela Koita da biraz evet sözleşmesiyle ilgili şey oldu ama ben ligin iyi santraforlarından biri olduğunu düşünüyorum. Yani kadronuzda bulunmasında fayda olan oyunculardan biri sevgili Osman Koita da bence. Yani burada ya tamam kenardan gelir ve kanatta da yani sağ 4-3 4-2-3-1 o üçlünün sağında da oynayabilir, önünde de oynayabilir.
Yani 11 oynatırsınız ya da kenardan gelir, ne olursa olsun destek verir.
Hani sakatlık problemleri yaşamazsa ben katkı sağlayacağını düşünüyorum Koita'nın da.
Peki devam edeceğiz ama bir ara verelim.